Arkadaşlar şimdi topum kayboldu. Voleybol topum. İki saattir onu arıyorum. Şu an herkes arıyor. Babamlar hariç herkes voleybol topumu arıyor bu arada. Ya şuraya gitmiş olabilir mi diye şüpheleniyorum. Bir oraya bakayım. Buraya düşmüş olabilir ama burada yok ya. Şuralara bakalım. Balkona bakalım. Balkonda siz görüyorsunuz, ben göremiyorum şu an. Tam yok. Ya ben arıyorum topumu. Topumu kaybedersem çok üzülürüm. Geçen gün top için yolun ortasına atmadım bir de arkadaşlar. Ya top yok ya. Arkadaşlar ben topu gelip geliyor. Al, yani topu bulup size dönüş yapacağım. Ya şu an bulamadım. İki saat arıyorum. Yani ben <laughs> pisiye bakar mısınız? Oha, gözlerine bakın. Gözlerini gördünüz mü? Bana bak. Oha. Anne ne? Topum. Lan. Bu benim top değil mi? Topumu buldum arkadaşlar. Buraya bakmıştım ben aslında. Kedi sağ olsun topumu buldum. Yoksa birisi olurdu abi. Topumu buldum, çok mutluyum. Topumu buldum, çok mutluyum. Aa bakın Ayaz'ın oyuncağı. Aa Ayaz'ın oyuncağı orada. Orada oyuncak buldum. Ayaz al. Tamam o zaman ben şuraya bırakıyorum. Ben topumu buldum. Yine çok şanslıyım. Ay, suya düştü. Suya düştü. Görüyor musunuz? Neyse bey.